Edirne'de beş Nisan'da lise bahçesinde vahşice katledilen Gülden Coni cinayetine ilişkin davanın ilk duruşması, Edirne üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Cinayeti işleyen Enis Ayaz, duruşmaya Samsun'daki Kavak Çocuk ve Gençlik Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'ndan SEGBİS aracılığıyla katıldı. Duruşmada Coni ailesi ve taraf avukatları da hazır bulundu. on sekiz yaşından küçük olması nedeniyle basına kapalı olarak görülen duruşmada, sanık Enis Ayaz savunmasında cinayeti ağır tahrik altında işlediğini, olay anını hatırlamadığını ve pişman olduğunu belirtti. Sanığın babası Dio ise tanıklıktan çekilme talebinde bulundu. Mahkeme heyeti, tarafları ve tanıkları dinledikten sonra Enis Ayaz'ın tutukluluk halinin devamına karar vererek duruşmayı yirmi altı Eylül'e erteledi. Duruşmanın ardından, tanıklıktan çekilen sanığın babası D A ya Coni ailesi tepki gösterdi. Polis ekipleri araya girerek gerginliğin büyümesini önledi ve D A'yı adliyeden uzaklaştırdı. Duruşma sonrası basın mensuplarına açıklama yapan Coni ailesinin avukatı Çağrı Muştu, sanık Enis Ayaz'ın en ağır cezayı alması için gerekli gayreti göstereceklerini vurguladı. Muştu, bu üzücü olayın ilk duruşması gerçekleşti. Normal prosedür olarak taraflar ve tanıklar dinlendi. Bir takım eksikler ve taleplerimiz var, bunların karşılanması adına çeşitli yazışmalar olacak. Tutukluluk halinin devamına karar verildi. En ağır cezayı alması için gerekli gayreti göstereceğiz. Önemli olan suçun cezasız kalmaması. Kendisinin ifadesinde oluşum, gelişim ve süreç açısından bir takım farklılıklar var, uyuşmayan yerler var. Tahrik altında işlediğini söylüyor cinayeti ama bu beklediğimiz bir savunma. Deliller toplandıktan sonra gerçekler ortaya çıkacaktır, dedi. Acılarının taze olduğunu belirten baba Sami Coni, adalete güvendiklerini ve katilin en ağır cezayı almasını istediklerini dile getirdi. Anne Zehra Coni ise, sanık Enis Ayaz'ın yaşına bakılmaması gerektiğini ve kızının yaşının da sorulmadığını vurgulayarak, adalete güvendiklerini ifade etti.